Arkadaşlar merhaba. Sınav ayarında Endemik Yayınları Yeni Nesil Geometri kitabından çok güzel bir soru sizler için getirdim. Bir çubuğun bir ucu yerde, diğer ucu yere dik konumda duvar üzerindedir. Bu çubuğun duvara dayalı ucu 10 cm aşağı kaydığında çubuğun yer değiştirmesi aşağıdaki şekilde boyalı bölge ile gösterilmiştir. Buna göre boyalı bölgelerin çevreleri toplamı kaç santimetredir? Şimdi birincisi şu uzunluk 30, burası 40, o zaman burası 50, 3'ün 10 katı, 4'ün 10 katı, 5'in 10 katı. Demek ki şu çizdiğim uzunluk 50 geldi. Peki 50 ise eğer, o zaman şu mavi bölgenin toplamı 50 geldi. 50 artı. Bu sefer buna bakıyorum. Aynı çubuk olduğu için burası da 50. O zaman 50, 30 sa ne olması lazım burasının? 40 olması lazım. Ne kaldı geriye? 10 kaldı. O zaman şurası da burası da 50. Belli de oradan geldi. Burası 10, burası 10. Artı 20 daha eklersem demek ki boyalı bölgelerin çevreleri toplamı 120 bulunur. Sınav ayarında çabuk çözülecek kaliteli bir soru. Dikkat ederseniz mutlaka doğru yaparsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.